Musa Gürbüz ben, Adıyaman Fotoğraf Topluluğu Başkanı. Bugün Adıyaman Fotoğraf Topluluğu olarak ilimizin güzel ilçesi Samsat'tayız. Yaklaşık yetmiş kişilik bir ekiple Samsat'a geldik. Buranın güzelliklerini hem gezeceğiz hem de bizi takip eden izleyicilerimizle paylaşacağız. Samsat'ta neler mi var? Samsat'ta Alaca Yalı Çapkını var e, fotoğraf severler için. Güzel bir barajı var. Şu anda da bir tekne üzerindeyiz. E, tekneyle geziyoruz. Buraya gelen misafirleri e, tekneyle, belediye başkanı sağ olsun e, buraya bir tekne görevlendirmiş, tekneyle gezdiriyor. E, buraya gelen insanlar e, buranın fotoğraflarını, videolarını çekip paylaşıyor. E, buranın güzelliklerini diğer insanların da görmesini sağlıyor. E, bizim bugünkü amaçlarımızdan biri de bu. E, Samsat'ta aynı zamanda çok güzel bir lavanta bahçesi var. Biz mevsimi itibariyle Haziran başlarında, Haziran ortalarına doğru tam olarak açan lavanta bahçelerini e, birlikte e, gezeceğiz, fotoğraflayacağız, sizlerle paylaşacağız. E, bu gezide bize desteğini esirgemeyen Samsat Belediye Başkanı Sayın Halil İbrahim Fırat'a da özellikle teşekkür ediyoruz. E, Adıyaman Fotoğraf Topluluğu'nun amacında, amaçlarından bir tanesi de e, farklı e, toplumlardan, farklı gruplardan insanları bir araya getirerek, getirerek onların sosyalleşmesini sağlamak. Bugün aramızda e, çalışanlarımız, üniversite öğrencilerimiz, ev hanımları, farklı meslek grubundan arkadaşlarımız var. E, bunlar bu güzellikleri e, görecek e, ve sosyal medya hesaplarında paylaşacak. Farklı insanlara, farklı gruplara ulaşacak bu vesileyle. Samsat'ın tabii ki en önemli değerlerinden bir tanesi Safvan bin Muattal. Türkiye'de e, yeri bilinen e, iki sahabeden biri Adıyaman'da biliyorsunuz. E, bir inanç turizmi açısından da önemli bir yer. İlimizin tabii ki çok farklı, çok güzel yerleri var. İşte Besni'de Kızılin, Gölbaşı Tabiat Parkı, Çelikan Yüzen Adalar, işte Gerger'de Ters Lale, e, Nergizlik Alan gibi e, çok farklı e, güzellikler var. Bugün e, burada şu anda <laughs> adını sayamadım, adını unuttuğum bir sürü güzel yer var. Sincik'te Heron Anıtı gibi, e, Besni'de Besni Ören Yeri gibi, e, Burç Anıtı gibi güzellikler var. E, Adıyaman Fotoğraf Topluluğu olarak zaman zaman bu bölgelere geziler düzenliyoruz. Bundan sonraki süreçte de e, gezilerimiz devam edecek. Abi.
Alev Atlı ben. Eğitim kurumlarında çalışıyorum. Doğa ve fotoğraflamayı artı doğayı fotoğraflamayı seven biri olarak AFOT ekibiyle yaklaşık iki üç aydır tanışmaktayım. Şu an için çok memnunum çünkü henüz keşfedilmemiş yerleri birlikte etkinlikler dahilinde keşfedip ve buraları fotoğraflamaktan çok keyif alıyorum. Bunun için çok teşekkür ederim. Ayrıca ekibimize daha katılmak isteyen arkadaşlarımızı da bekleriz.
Onu söyleyecektim. Hiç kimse de demiyor ki sen de çekelim.
Peki bugün neredesiniz ve nerelere geziyorsunuz?
Şu anda Samsat'tayız. Samsat'ın e, tekne turunu yaptık az önce. E, birazdan da e, lavanta bahçesini gezmeyi düşünüyoruz. Şu an için güzel, keyif alıyoruz. Arkadaşlar bir ekiple geldik, gruplar halinde.